Merhaba. Bugün sizlerle aile içinde yaşanan bazı çatışmalardan bahsedeceğiz.
Sağlıklı ilişkiler için aile bireyleri arasında doğru şekilde bir iletişim kurulması ve demokratik bir ortam oluşturulması önemlidir.
Sağlıklı aile ilişkilerinin olduğu bir ortamda büyüyen bir çocuğun hayatın her alanında, özellikle kişiler arası ilişkilerde başarılı olma olasılığı yüksektir.
Bunlarla ilgili örneklere geçelim şimdi.
Aile içindeki iletişimimizi düşünelim.
Çocuklar, yemek hazır. Sofraya gelmeden önce odanızı toplamanızı istiyorum.
Anne, daha oyunumuz bitmedi. Şimdi yapmak istemiyoruz.
Sizi anlıyorum. Oyun çok eğlenceli olabilir. Yarıda bırakmak zor geliyor. Ama yemek de bekleyince soğuyor.
Zaten hep en heyecanlı yerde çağırıyorsun.
Demek tam oyunun en güzel yerindeydiniz. Bunu duyduğuma sevindim ama sofrayı da bekletemem. Ne dersiniz? Size beş dakika vereyim. Oyunu toparladıktan sonra odanızı birlikte düzeltip sofraya geçelim.
Beş dakika mı? Tamam ama sonra oyunu devam ettirebilir miyiz?
Elbette. Yemekten sonra oyununuzu sürdürebilirsiniz. Hatta toparlarken birlikte yaparsanız daha çabuk biter.
Peki, beş dakikada bitireceğiz. Ama sen de bize yardım edeceksin, tamam mı?
Tamam, birlikte daha hızlı olur. Anlaştık.
Hemen çözüm bulmak yerine çocukları kendi aralarında uzlaşmaya teşvik etmek en sağlıklı yaklaşımdır. Peki bunu nasıl yapabiliriz?
Zeynep ya, hep senin programını izliyoruz. Bu akşam benim çizgi filmim var, tam şimdi başlıyor.
Ama bugün yarışmanın finali. Bir haftadır bekliyorum. Hem sen geçen gün izledin ya.
O bir tekrar bölümdü zaten. Bu yeni. Herkes izleyecek. Sonra okulda konuşacağız.
Of ya, hep senin istediğin oluyor. Hiç sıra bana gelmiyor.
Tamam çocuklar, bu şekilde bağırarak bir yere varamayız. Şimdi ikiniz de sakin olun. Yüksek sesle konuşmadan sırayla ne hissettiğinizi söyleyin. Bu sefer ben karar vermeyeceğim. Birlikte bir çözüm bulmanızı istiyorum.
Ben sadece bu çizgi filmi çok bekledim. Arkadaşlarım da izliyor. Kaçırırsam yarın konuşamam. Onun için biraz sinirlendim.
Ben de o yarışmayı annemle bile izliyorum bazen. Finali kaçırmak istemiyorum. Ama bağırdığım için üzgünüm.
Bence çok güzel söylediniz duygularınızı. Şimdi düşünün bakalım. İkinizin de istediği bir şey var. Nasıl çözebiliriz?
Ayşe, senin çizgi film kaç dakika sürüyor?
Yarım saat falan.
O zaman seninki bitsin sonra ben izleyeyim mi? Belki finalin tekrarı olur.
Tamam. Söz, seninkini de izleriz beraber. Hem belki ben de beğenirim.
Harika bir çözüm buldunuz. Hem birbirinizi dinlediniz hem de birbirinize anlayış gösterdiniz. Bravo size. Bakın, birbirinizi dinleyince nasıl güzel bir yol buldunuz. Bazen sadece ben demek yerine ikimiz için ne yapabiliriz diye düşünmek en güzeli.
Bazen bütün işlerin tek bir kişinin sorumluluğunda olduğu yanılgısı yaşanabilir. Peki biz bunu karşı tarafa iletirken nasıl davranıyoruz?
Evde hiçbir şey yapmıyorsun. Bütün işler bana kalıyor.
Yine başladın. Bütün gün çalışıyorum. Eve geldiğinde biraz dinlenmek istiyorum.
Ben de çalışıyorum. Üstüne evin işi ve çocuklarla da ilgileniyorum.
Tamam, hep şikayet ediyorsun. Sanki yaptığın işte ne var?
Bıktım artık.
Peki kendimizi ifade etme tarzımız farklı olsaydı, iletişimimiz nasıl olurdu?
Son zamanlarda ev işleri beni çok yordu. Tek başıma yetişemiyorum. Desteğine ihtiyacım var.
Bunu fark etmemişim. Ben de yorgun olduğum için hemen televizyon karşısına geçiyorum.
Yorgun olmanı anlıyorum. İşlerde bana yardımcı olursan birlikte dinlenebiliriz.
Anladım. İstersen sen evi temizlerken ben de sofrayı kurup sonrasında mutfağı temizlerim.
Çok iyi olur. Teşekkür ederim. Böylece ben de dinlenmiş olurum.